Biz de bugün dolu dolu bir yirmi üç Nisan coşkusundan geliyoruz sabahtan beri. Ee, hem birinci Meclis'te, hem Anıtkabir'de, hem Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde, hem bu, e, toplantıda, genel kurulda ve şimdi biraz önce de resepsiyondan ayağımın tozuyla geldim. Resepsiyon e, yüksek katılımlı, çok yoğun bir katılım olan bir resepsiyondu. Onu, onu ifade edeyim. Ee, biz resepsiyona Sayın Genel Başkan'la beraber katıldık. Ee, katıldığımızda da idare amiri olduğumuz için kendisine eşlik ediyoruz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup başkan vekillerimizle beraber. Ee, biz katıldıktan yarım saat sonra, yani yedi buçuk civarlarında Sayın Özel resepsiyona katıldı. Biraz daha geçiyor olabilir. Yarım saat sonra e, Sayın Erdoğan e, resepsiyona geldiler. E, ben bir araya gelirler diye e, o tabloyu öyle gördüm. Mutlaka buradan gazetecilere haber çıkar diye. Ama bir on on beş dakika falan durdu Sayın Erdoğan, sonra ayrıldı. Ben önce ayrıldığını zannettim. Yani şeyden resepsiyonu ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne gelip kısa bir süreyle ayrıldığını düşündüm. Ama sizin biraz önce e, ifade ettiğiniz salonda çay içtiğini meclis başkanı ile beraber onu söylediler ve e, Cumhurbaşkanı'nın Sayın Özel'le çaya davet ettiğini karşılıklı bayramlarını kutlamak için. Ben de Sayın Genel Başkan'la beraber aynı salona girdim. İşte fotoğraflarda da görüyorsunuz. Orada beraber oturduk. Orada e, karşılıklı nezaket, önce geçmiş olsun dediler e, Sayın Özel'e. E, bir geçirdiği göz ameliyatı nedeniyle. Kim yaptı ameliyat dedi. Bu kadar ayrıntıya girdiler. Hatta Murat Emir de grup başkan vekili olduğu için ameliyatı yapan o. Onun, onun üzerinden karşılıklı e, tabii Murat Emir yaptı.
Murat Emir mi yaptı? Ya, C H P Ankara Milletvekili, göz doktoru, aynı zamanda hukukçu.
Tabii. Evet.
İki işi birden var. Buyurun.
Tabii tabii. Murat Emir ameliyatı yaptı. Hatta Sayın Erdoğan kim yaptı filan dedi. Karşılıklı şakalaşmalar oldu. Ondan bilgi aldı. Nasıl, her şey yolunda mı filan diye. Gayet nezaket dolu hal hatır sordular. Sonra da e, o arada ben çok yakınında olduğum için e, dedi ki Sayın Özel dedi, e, yarın e, Hasan Bey'le e, sizin özel kalem görüşsünler. E, o arada kendi özel kalem müdürü Hasan Bey, herhalde Hasan Doğan'dır, soy ismini bilmiyorum.
Evet.
Evet, Hasan Doğan.
Hasan, Hasan Doğan herhalde. Onu çağırdı. Ee, şey de oradaydı. E, İletişim Başkanı da hemen yanımızdaydı. E, şeyde. E, onu çağırdı, onunla görüştü. Görüştükten sonra dedi ki yarın her iki özel kalem görüşsünler. Hasan Bey de sizin özel kalem görüşsünler. Önümüzdeki haftaya randevulaşalım dedi. Yani bizzat yanında olanı kulaklarımla duydum. Dışarı çıkınca, çıkınca da e, Grup Başkan Vekiline Murat Emir'e bunu sordular. E, A K P'nin Grup Başkan Vekili e, ne sordular bunu? E, Akbaşoğlu'na sordular. O da aynı şekilde bu benim dediklerimi aynı bağlamda tekrarladılar. Ben çünkü kendi gözümle gördüğümü, kulağımla duyduğumu size sıcağı sıcağına ifade ediyorum. Ve ben o resepsiyondan çıkıp buraya geldim.